Şeytan yine boş durmamış. Bir masterclass açmış. Konu insanları saptırmak 101. Hadi gelin bu dersi çökertelim.
Kur'an'da Allah şeytanın planlarını bize söylüyor. İnsanları saptıracağım, boş hayallerle oyalayacağım, Allah'ın yarattığını değiştireceğim. İşte şeytanın iğva ettikleri. 1. Saptırma seansı. Şeytan diyor ki gel bakayım buraya. Sapkınlık dersi var. Bugün sosyal medyada algoritmaların bizi tokatladığı gibi. Şeytan da hedefe kilitlenmiş. Ben bu insanları nasıl ayartırım? Planı net. Beden modifikasyonu yapıyor. Piercing mi? Gereksiz estetik mi? Şeytan diyor ki modifiye çok iyi gidiyor. Biraz da insanlara uygulayalım. Amaç beğenilme illüzyonuyla bizi kendimizden uzaklaştırmak. Başka cinsiyet rolleri karışıklığı. Kadın erkek gibi, erkek kadın gibi olmaya çalışıyor. Erkekler eyvallah abla modunda, kadınlar da aslan gibi adamım triplerinde. Şeytan fıtratımızla oynayıp kafaları iyice karıştırıyor. Dördüncüsü yasakları cazip hale getirme. Şeytan tamam tatlım, yasak olan her şey tatlıdır, güzeldir kafasında günahları bir trend gibi paketleyip önümüze koyuyor. Biz de ama herkes yapıyor diye harama abone oluyoruz. GDO, doğallığın bozuluşu. Şeytan sebze meyve işine de el atmış. Organikmiş, fıtratmış, bunlar boş işler diyor. Raf ömrü uzun olsun diye zehirlenmişiz, haberimiz yok. Sonuç, şeytanın bu manipülasyonları karşısında iki seçenek var. Ya Allah'ın yaratışına sahip çıkacağız ya da şeytana abone olacağız. Tercih senin. Unutma, şeytan seni peşine takmaya çalışıyorsa sen bayağı bir değerlisin. Fıtratını koru, şeytana like atma.